Bugün kuzenlerimle sinemaya gittiğim için az çalışma oldu. Bir de bugün pazar arkadaşlar. Bu yüzden böyle oluyor. Merhaba bu arada. <laughs> Saat 7.30. 2 saat 52 dakika. 3 saat çalışmışım. Daha tabii ki çalışacağım. Logaritmayı başladım. Biliyorsunuz benim en son trigonometri bitmişti. Logaritma yarım kalmıştı. Logaritmayı tekrar tekrar ettim. İşte çok rahat aktı bugün. 7. videodayım. 7. video var ya, kaymak gibi geldim. Çok rahat aktı. Ya ben bu arada bunların öncesini de yazmıştım da kaydetmemiş. Ben buraları böyle yazdım. Buraları çözdüm ama siz buraları çözdüğümü de varsayın. Bıyıklı'nın videosunun altındaki PDF'i kullanıyorum. Bıyıklı hocamın. Selim hocam, Allah bıyıklarına zeval vermesin. Lütfen bu adamı biraz abartabilir miyiz? Hak ettiği yere gelsin canım hocam. Ben ilk logaritma çalıştığımda trigonometri bilmediğim için şu soruyu yapamamıştım. O kadar iyi hatırlıyorum ki. Ve şu an şu soruyu rahatlıkla çözebilmek bana inanılmaz iyi hissettirdi. Bu soru evet zor bir soru değil. Ama yani trigonometri bilmenin güzelliği ve verdiği özgüven bir başka, anladınız mı? Bu arada yarım açı ve toplam fark formüllerini unutmuşum arkadaşlar. Özellikle yarım açı. Toplam farkı nedense aslında ikisi de aynı şey. Yarım açıda iki açıyı aynıymış gibi düşünüyoruz aslında. Ama yarım açıyı çok çabuk unutuyorum. Yani bak, trigonometrik denklem ve yarım açı çok sıkıntı çektiğim yerler. Zorluk anlamında değil de çok çabuk unutuyorum. Hani 11 trigosu çok okey ama 12 trigosu cidden beni deli ediyor. Daha da eğlenceli aslında. Ama yani trigo genel olarak çok eğlenceli bir konu ama bu kısımları çok unutuyorum. Logaritmadan sonra dizi gelecek. Sonra ele şükür LTI'ye tax başlıyorum LTI'ye. Vallahi LTI için çok heyecanlıyım. <laughs> Vallahi ne olacak ben de bilmiyorum. Neyse devam edeyim. Öyle çalışıyoruz. Basmaya devam ki. Evet, 3 saat 49 dakika olmuş. Analizlerle birlikte bu süre sürdü. Bunu söyleyeyim. 2 tane fen denemesi attım ki ben normalde feni çok hızlı çözebilen biri değilim. Böyle millet 10 dakikada falan çözüyor. Onun için bir en az 100 tane falan fen denemesi çözmek ve aşırı konulara hakim olmak gerekiyor sanırım. Vallahi bende öyle bir şey yok. İlk defa fen denemelerim bu kadar iyi geldi ama toprak buldum. Toprak çözdüm. Hani yani bilgi sarmal ve 3 4 5 bunların üçünü aynı anda çözüyorum. Toprak, bilgi sarmal 3 4 5. Toprağa başlayayım dedim ben, farklı olsun. Toprağın zaten bence feni kolay ve biraz daha sayısal işlem ağırlıklı. Ve soru tarzı daha farklı. Çıkan gibi değil. Şimdi bu 2020 basım PDF ama basım yılları artsa bile soruların yerleri bile neredeyse hiç değişmiyor. Valla benim mesela kurumda girdiğim, yani dershanede girdiğim denemedeki en iyi fen sonucum 19'a 1 gelmişti ve bu da topraktan gelmişti. Yani normalde benim fenim asla 18-19 olmuyor. Hadi ondan sonraki en iyi sonucum da Özde 1'di. O da 16'ya 4'tü yani benim fenim kötü. Normalde böyle gelmez benim fenim. Ama yani son zamanlarda fenim bir tık daha iyi olmaya başladı. Çünkü fenin üstüne düşüyorum açıkçası. Burada bu soruyu boş bırakmamın sebebi hani X kromozomunun Y ile ortak olmayan bölgesi ne demek? X'e bağlı çekinik mi? X'e bağlı baskın mı? Y'ye bağlı falan mı? Bilmiyorum ki ne demek. O yüzden boş bıraktım.
Ya şurada bir tane soru vardı. İkinci denemede miydi? Çok güzel bir soruydu. Fizikte şu soruları test kitapları hariç hiçbir denemede görmedim. Oran orantı sorusu böyle iki tane ne var? Termometre oran orantı yapıyorsun. Şu soru fena değil. Şu soru çok güzeldi. Bildiğimiz güzel bir Newton hareket yasaları sorusuydu. Zor değildi ama güzeldi. TYT fizikte böyle bir şey çıksa çok mu yadırgarım? Çok yadırgamam ama yadırgarım da. İlk defa, bu bir ilktir arkadaşlar. Bir denemede kaldırma kuvveti sorusunu doğru yaptım. Sorunun basit ya da kolaylığıyla ilgilenmiyorum. En basit kaldırma kuvveti sorusunu bile yanlış yaptığım için buna takılmayın. Doğru yapmam beni çok sevindirdi. Optik bilmiyorum. Büyük ihtimal bu soru aşırı basit bir soru. Çok basit de bir yöntemi vardır. Eminim ama ben bilmiyorum. Üzgünüm. Ve hiç de gidip optik çalışasım gelmiyor. Sorry. Ama bir ara optik çalışacağım yine. Vaktim kalırsa. Azot döngüsünü yıllardır, yıllardır bakın ikinci mezunluğum ve yıllardır azot döngüsünü bir türlü ezberleyemiyorum ya. Bu kadar zor mu bu ya? İşte nitrat bakteri, işte nitrat, nitrit. Uf, çok karışık geliyor bana yani ve asla kafam ve çıkıyor da biliyor musunuz mu? Çıkıyor yani. Çıkıyor. Ve asla ne ezberlemeye çalışıyorum ne ezberliyorum da. Aklımda da kalmıyor. Bu psikolojik bir şey mi bendeki? Bilmiyorum ama azot döngüsünden nefret ediyorum. Teşekkürler. O yüzden de bu soruyu direkt geçtim yani boş bıraktım, okudum. Hepsi de bana doğru gibi geldi. Çaresizlik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Türkçe denemesi çözmem lazım. Ops. Ve saat şu. Mol çözmem gerek. Türkçe denemesi çözmem gerek. Ve PKO var. Neyse hadi. Devam ki. Hız ve rengin Türkçe denemesini çözdüm. Bu ilk yeşil denemeler. Ama yani 26 dakikada mı 27 dakikada mı ne çözdüm yani. Çok basit bir denemeydi. Ama salak gibi iki yanlış yaptım yani. Yani ya bir yanlışı ya da fullü vardı bunun yani. Salak gibi gittim iki yanlış yaptım. <clears throat> Çok fazla dil bilgisi vardı sanki. Bana mı öyle geldi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın yanlış düşünmemişim. 11 tane dil bilgisi vardı. Ve sanırım dil bilgisi sorusu bu kadar çok olduğu için benim çok hızlı bitti. Dil bilgisi yağ gibi aktı. Ya biliyorsunuz ben dil bilgisini çok seviyorum. O sırada yanlışımın bir tanesinin dil bilgisi olması. Dil bilgisinde iddialı olmadığım tek konu sözcük türleri. Zamir, sıfat, zarf falan. Özellikle zamirde çok zorlanıyorum. Hani sıfatta falan o kadar değil de zamirde gerçekten zorlanıyorum. Çünkü bazıları böyle işaret sıfatıyla falan karışıyor. Ya da belgisiz sıfatla çok karışıyor. O yüzden bu yanlışım bu paragraf ama yani çok daha emin değildim zaten. Hani yazım kurallarını falan doğru yapıp da hani sözcük türlerini yanlış yapmak bir tık üzüyor beni ama yapacak bir şey yok. Böyle yani. Sağlık olsun. Güzel geldi. Zaten kötü gelseydi kendimi ne yapardım artık ben bilmiyorum. Yani çok kolaydı çünkü. Bu kadar olmuş. Kardeşim horladığı için çok zorlu şartlarda çözdüm.